Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bilmiş olduğunuz üzere en iyi taarruzu bulmaya çalıştığımız serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün MPT-76'yı deneyeceğiz. Artı 7 basılı bende. Şimdi önceki videoda hatırlarsanız AUG'u incelemiştik. Şimdi bu videoda MPT-76 ile AUG'u kıyaslayacağız. Bakalım hangisi iyi. Şimdi öncelikle şuna bir Reflex Plus taktım. Reflex Plus mı deniyor? Ne deniyor? Quantum Plus, pardon, Reflex değil. Quantum Plus taktım. Ha, bir de Reflex Plus taktım. Şimdi öncelikle MPT-76 artı 7'de gövdeye şöyle vurduğumuz zaman 69 can bırakıyor. Şöyle bir tekrar deneyelim. 38 vuruyor. Şöyle bir bakalım. 38 vuruyor. Şu karaktere daha mı az? Yok. Aynen. Gövdeye 38 vuruyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle tekrar 38 aynen. AUG'da kaç vuruyor gövdeye? Bir onu kıyaslayacağım. AUG nerede? AUG artı 7. Şöyle alalım. AUG'da vurduğumuzda yine 38 vuruyor. Neredeyse aynı. Kafaya vurduğumuzda zaten tek atıyor. Tabi uzaklık da önemli burada. Uzaktan vurduğumuz zaman şöyle 31'e kadar düşüyor. Şöyle bir öldürelim bir şunları. AUG'da böyle. Atış hızı olsun işte şöyle bir karşılaştılar. Karşılaştıralım atış hızı olarak. Nerede MPT'miz? Artı 7 bunu alalım. Şöyle atış hızı olarak yine neredeyse aynı. Çok benzer silahlar zaten. Ve uzaktan vurduğumuzda bu da 31 vuruyor. Ya artı 7'de ikisi de neredeyse aynı sayılabilecek derecede. Hatta aynı sayılabilir. AUG'un sanırım hareket hızına etkisi MPT'den iyiydi. Şöyle bir oyun bulalım. Ölüm maçı. Ölüm maçını da deneyelim MPT-76'yı. Hemen oyunu bulup geliyorum. Şöyle oyunumuzu bulduk. Silahımız bu arada şu şekilde bir şeyler yaptım. Hani şu ne ara geldin oraya? Üst eklenti inanılmaz hoşuma gidiyor. Benim Crosshair'ımla eklentimin Crosshair'ı aynı neredeyse. Renk farkı var bir tek. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Şuradan gelen olur mu? Hadi bir şuraya gidelim. Abi karşı takım çok az kişi. Şöyle vuralım.
Ya görünüş itibariyle MPT AUG'dan daha çok hoşuma gidiyor aslında ama AUG'a alıştığım için artık AUG kullanıyorum. Bir gidelim. Abi adamların base'ine girdik. Zaten az kişiler. Biz iki kişi daha fazlayız. Öyle vuralım. Atış hızı olsun işte, ne bileyim mermi kapasitesi olsun. AUG'la aynı zaten. Sadece hareket hızı olarak AUG biraz daha hızlı hareket ettiriyor. Alalım. Canımız da yok. Burada biri var. Adam çıkmadı ki adam akıllı karşımıza. Oo, burada kaç kişi var? Arkadan yedik mermiyi ya. Öyle bir devam edelim. Öldü sanırım aynen. Öyle gidelim. Buradan inelim. Tamam, karşı takım da yavaş yavaş doluyor. Son bir kişi kalmış. Öyle bir devam edelim. Buraya bomba sallasak değer mi? Değmedi. Burada biri var. Abi bizim takım iyi oynuyor. Hiç adam çıkmıyor şu an karşıma. Baksana. Direkt gördüğünü indiriyorlar. İndirelim şunu da indirelim. Sen de gel. Öldüremiyorduk. Buradan bir yer değişikliği yapalım. Abi. Şunu bir daha sallasak. Yine değdi birine. Canı yok. Çalındı kilim ya. 3 asistim var. Abi. Şöyle hızlıdan bir devam edelim. Şöyle altın deseni koydum. Sadelik biraz hoşuma gitti bu silahta altın olarak. Altını taktım ben de. Onun üstüne oturduk. Abi biz de adam akıllı oynayamadık ki. Öyle bir devam edelim. Buraya bir sallayalım. Öldürelim.
Alamadık. Alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Başka var mı başka? Şuradan gelen var. Bunu alalım. Onu alamadık. 78'e 53 güzel. Birincilik de bizde. Bunu bir sallayalım. Aa, nasıl ölmedi o ya? Bir canı kalmış. Şöyle sağdan gideceğim. Burada biri var mı? Yukarıda biri var. Gel şuraya. Lan. Abi. Yapma ya. Ne bir sürü asistim oldu herhalde. 5 asistim var şu an ya. Gördüğümüzü indiremedik ki. Burada biri var. Abi flash kullanıyor. Bak o da çalındı. Ha yok, çalınmadı. Bunu da öldüremiyorduk. 100'e 65 oldu şu an. Gel. Lan lan lan, kaçma lan. Gelecek o tekrar buraya. Buradan gelmesin. Gelmedi. Çık oradan, çık oradan. Bunu alalım. 14'e 73. Karşı takım yine bir kişi eksik. Bunu sallasam tutmaz herhalde. Bizim adam orada. Aşağıdan bir base'lerine girelim. Bura bizim. Abi bak, herkesi öldürüyorlar. Direkt base'den çıkartmıyorlar ki. Alalım. Sen öl. Sen de öl. Bombanın da üstüne oturduk. Baksana alttan 3 kişi geldi. Üstte 2 kişi var. Solda 1 kişi var. İnanılmaz bir şekilde oynuyor bizim takım. Ne alalım? Ne alalım? Burada kimse yok. Şuradan geldi 2 kişi. 23'e 12 oynuyoruz. Birinci olur muyuz? Bizim takım bir kill salsa bize oluruz da kill salmıyorlar.
Arkadan vuruyor. Nereden geldin sen ya? Yok, birinci olmamız zor gibi. 6 kill var aramızda birinciyle. 50 fark var aramızda. Sen mi gel bakayım? Sen gel. Sen de gel. Yer değişikliği yapıyorum. Buradan kaçıyorum, şu bizim adam. Şurada biri var mı? Yok. Şurada biri var mı? Var. Sen bir öl. Sen de bir öl. Diğerleri nerede? Burada çok adamımız var. Buraya bir bakalım. Abi bizim adam aldı hepsini. Seri katil olduk 6x. Kaç fark var? 5 fark var aramızda. Bunu bir alalım. Burada biri var. Çıkar mı o? Hadi. Buradan gelen olur mu? Neredeler? Buraya bir pusuyorum. Abi çok yanlış bir hareket yaptık. Aramızda şu an 70 fark var karşı takımla. 70 fark. Bayağı fark attık adamlara. Şimdi. Yani genel olarak silahı tekrar AUG'la kıyaslayacak olursam AUG'la hiçbir farkı yok benim gözümde. Sadece işte şekil olarak bir fark var. Dediğim gibi AUG'dan daha çok hoşuma gidiyor ama AUG'a alıştığım için AUG kullanıyorum artık ben. Yani bu silah da kesinlikle kullanılabilir. Main silahlardan biri olabilir kesinlikle. Zaten ben main olarak AUG'dan önce bunu kullanıyordum. İkisi de aynı kullanılabilir. Ya dediğim gibi çok bir fark yok. Benim hoşuma giden bir silah. Öyle son kill'i de biz alalım. 33 kill almışız. Güzel. Üçüncü olduk. Tekrardan dediğim gibi AUG'la hiçbir farkı yok. Diğer videolarda o zaman görüşmek üzere. Bay bay.